Herkese merhaba. Yay burcundaki dolunay bizleri nasıl etkileyecek? Güzel bir yeni aydan çıkmıştık. 8 Mayıs'ta sürpriz yeni başlangıçlar getirecekti. Şimdi bu dolunaya baktığımızda bu dolunay Yay burcunda oluşuyor. 2 derecede 23 Mayıs'ta Türkiye saatine göre 16.53'te gerçekleşiyor. Hem aylık hem haftalık burçtan hatırlarsanız aynı gün 29 derecede Venüs Jüpiter ile kavuşuyor Boğa burcunda. Yani aşkta çok şanslıyız, parada çok şanslıyız. Keza Balık burcundaki Neptün'ü görüyor demiştik bu kavuşum. Dolunay'a da denk geliyor. Dolunay'da etrafa baktığımızda diyor ki zaten aşkla ilgili, parayla ilgili zaten sana müthiş şanslar var. Dolunay'la da ben buradan sana haberler getireceğim veya tamamlanma süreçleri getireceğim. Neptün'ü görmesi hayal ve hedeflerimizin de gerçek olacağını gösteriyor. O yüzden yorumlarda burçlarınız içinde daha bu cümleleri fazla duyacaksınızdır. Yay dolunayı böyle. Umarım herkese güzel bir netice süreci getirir ve Koç burcu diyelim. Koç burçları bu dolunayla beraber tamamlanma süreçleri her konuda tabii ki sizleri de bulacaktır. Parayla ilgili sevinçleriniz gani gani devam ediyor. Parayla ilgili sevinçler yaşasanız da ekstra bu dolunay size sevinçleri akademik hayatınız varsa buralarda getirecektir. Buralarda bir sevinç, öğrenci de olsanız, akademisyen de olsanız güzel bir süreç yaşayacaksınız. Yine sevinçleriniz yurt dışı konularınızda olacaktır. Bu bir vizeyle alakalı da olabilir. Bu bir yerleşme, okuma veya iş başvurusu yurt dışına veya global bir firmada Türkiye'de çalışma gibi de düşünülebilir. Böyle bir yurt dışı işlerinde de güzellikler olacak. Seyahatler düşünüyorsanız arkanızdayım. Sadece bazen işte Plüton'u pek sevmediğimiz için seyahatlerde dikkatli olmamızı öneririm. Ama en pozitif gelebilecek burçlardan birisiniz bu dolunayda. Ateş enerjisi çok destekliyor sizleri. İlişkilerde de bunun bereketini göreceksiniz. Görüşmek üzere. Kimlere geçiyorum? Boğa burçlarına geçiyorum. Boğalar bu dolunayda neler var sizlere? Bu dolunayda para ile ilgili bir tamamlanma süreci. Özellikle finansal olarak zorlanıyorsanız borçlar, krediler, buralarda sevinçler yaşayabilirsiniz. Hani elinize paralar geçer, borçlar kapanır ama borcum harcım yok ya da çok endişelenmiyorsunuz. Ben bir yatırım düşünüyorum, kredi gibi borçlanarak yine değerlendirebilirsiniz. Tabii o sıra yine aynı gün dolunay günü sizde çok güzel bir kavuşum var. Dolunay hani tamamlanma süreci parayla ilgili diyoruz ama aşkta da müthiş göstergeleriniz var. Dış görünüşte de değişim düşünüyorsanız yine yapabilirsiniz. Normalde çok söylemeyiz böyle zamanlarda. Ama boğa inanılmaz şanslı bir dolunay senin için ve her konuda desteğim var. Sürprizlere hala açıksın. Merak etme, beklentide olduğun konu gerçek olacaktır. Görüşmek üzere. Kimlere geçiyorum? İkizler burçlarına geçiyorum. İkizler bu dolunayda neler var? Güzel bir tamamlanma süreci ilişkiler anlamında. Flörtsünüz adı konulmuyor. Bu dolunaydan sonra ilişki olabilme ihtimali çok fazla. Hani artık biz sevgiliyiz gibi. Veya ilişkisi olanlar daha bomba bir şey duymak isterseniz Evlilik yoluna girme. Belki mini mini konuşulur veya direkt bir evlilik teklifi olur. Jüpiter de size geçiyor. Kimse ne olacağını bilemez. Müthiş bir şansınız var. Gerçekten her konuda güzellikler var ama ben bu dolunayda birazcık ilişkileri toparlama, ilişkilerde sevinme bu şekilde yorumluyorum sizlere. Ayrıca mesela ikili ilişki deriz. Ortaklıkla bir iş varsa bu da bir ikili ilişkidir. Oralarda da güzel kazanç kapıları olacaktır. Kariyer hayatında beklentileri olanlar da emellerine ve hedeflerine ulaşacaktır. Kimlere geçiyorum? Yengeç burçlarına geçiyorum. Yengeçler bu dolunay sizlere çalışma hayatında güzellikler getirecek. Özellikle ekipçe yapıyorsunuz veya bir ekibi yönetiyorsunuz, yöneticisiniz. Burada bir proje gibi bir şey var. Buralarda güzel neticeler var. Veya altta çalışan görüşmeleri yapıyorsunuz. İçinize sinmiyordu. Çok güzel bir asistan kendinize bulabilirsiniz. Yani iş hayatında olumlamalar var. Ben şifacı tarafı olduğunu da düşünüyorum. Özellikle bu şifacı tarafı, hani hastalıkları olan yengeçler varsa endişe etmeyin. Onlar bile toparlanacaktır. Etrafta tabii çok güzel görünümler var halen. Ben sizi çok sevindirecek bir haberin veya olayın da bir dost vasıtasıyla ulaşabileceğini düşünüyorum. Aşkta hala şanslar açıktır. Bu arada çok güzel kavuşumlar var. Görüşmek üzere. Kimlere geçiyorum? Aslan burçlarına geçiyorum. Aslanlar bu dolunay tabii diğer ateş grubunda oluştuğu için sizi çok destekleyecektir. Hayatınızın her konusunda şans getirecektir. Özellikle kalbi boş olan aslanlar için yeni aydan sonra belki görüştüğünüz ettiğiniz birileriyle şimdi bir hani flört, ilişki konusu hayatınıza cereyan edebilir. Veya uzun zamandır var da adını koyamadık diyorsunuz. Şimdi hani ilişkiye evrilme vakti olabilir. Sevinçler çocukla ilgili olacaktır sizler için. Yaptığınız işte ün kazanacaksınız. Parmakla gösterileceksiniz. Yeteneğinizle yaptığınız bir mesleğiniz varsa üstünüzde bir star ışığı olacaktır. Ama her konuda şans. Ben sadece en çok olanları söyledim. Bu dolunay başka bir netice alma süreci. Özellikle sizlerle çok kariyer konuştuk Mayıs ayında. Ben bu dolunaydan sonra da burada sevinçlerin yaşanacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kimlere geçiyorum? Başak burçlarına geçiyorum. Başaklar bu dolunayda sizlere neler var? Bu dolunayda sevinçler ailenizle ilgili olabilir. Ailenizle ilgili endişe ettiğiniz bir şey varsa çözüme kavuşabilir. Özellikle anne baba sağlığına dair endişeleri olanlar varsa onlar şifa bulur veya herhangi bir konuda sevinç yaşayabilirsiniz. Gayrimenkul işleriniz varsa güzel ilerler, netice alırsınız. Alma, satma, kiralama, hani el sıkışma dönemi olabilir sizler için. Kısacası bu dolunay eve mutluluk, haneye mutluluk, ailenin içine mutluluk getirecektir. Onun dışında hayal, hedef veya hani şu da olsa dediğimiz bir konu varsa, ilişki, evlilik hayatınızda yaşanan problemler varsa bunun da çözüm vakti olacaktır. Veya hiçbir problem yok, daha da güzel bir sürece girme süreci duygusal hayatta olacaktır. Görüşmek üzere. Kimlere geçiyorum? Terazi burçlarına geçiyorum. Teraziler bakalım bu dolunayda neler var? Bu dolunay güzel netice alma sürecini eğitim hayatında getirecektir. Özellikle lise ve altı süreçte okuyan öğrenciler için. İşinizde, gücünüzde, özellikle iletişime dayalı mesleklerde çalışıyorsunuz. Müşteriyle uğraştığınız bir sektör var veya satış pazarlama sektörleri gibi.
Buralarda çalışanlar için bu sektörlerde güzel gelişmeler olacak. Sevinçleriniz kardeşleriniz veya kuzenlerinize dair de olacaktır. Yani sadece sizi değil çevrenizi bile sevindiren bir dolunay netice alma süreci olacaktır. Onun dışında etrafta güzel tabii göstergelerimiz var demiştik. Buraya baktığımızda da ben para konusunda çok sevinecek bir terazi ve yükselen terazi olacağını da Haziran'ın ilk haftasına kadar düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kimlere geçiyorum? Akrep burçlarına geçiyorum. Akrepler bu dolunayda neler var? Akrepler bu dolunayda para var. Parada beklentim var. Yeni ay geçti, o geçti, bu geçti. Hala parada bir sevincim yok diyen Haziran'ın ilk haftasına kadar 23 Mayıs'tan itibaren para ile ilgili ya gelir artışı ya bir ek prim veya söz verilen paralar var gelmiyordu. Bu şekilde düşünebiliriz. Parada çok büyük bir artış var sizler için. Sadece bu değil, hayallerimiz de gündemde olacak bu dolunayda. Özellikle sizler aşk hayatında çok güzel bir yere evrilebilirsiniz. Bu ilişkisi olanlar için değil, kalbi boş, yeni ayda da buluştuk ettik, ses çıkmıyor derseniz bakın bu dolunayla beraber burada da bir güzellik var. Bu direkt etkisi değil ama indirekt olarak birçok yükselen akrep özellikle bu neticeyi alacaktır. Görüşmek üzere. Kimlere geçiyorum? Yay burçlarına geçiyorum. Yaylar dolunay sizde zaten. Hayatınızda beklediğiniz ne varsa her konuda güzel etkiler alacaksınız. Plüton güçlendirecek. Ben şunu söyleyeceğim. Aşksa aşk, paraysa para ama en çok yay ve yükselen yay. Kendine dair bir şey yap bu dolunayda. Benim dolunayımmış. Çok da güzel etkiler var. Seni ne mutlu eder? Seyahat mi? Atla git. Tabii ki işine gücüne bakarak ama bu dolunay herkesten çok tabii ki seni sevindirecek. Özellikle Mayıs başından beri beklediğin bir konu varsa tamamlanma süreci gibi düşünebilirsin. Ve yine çalışma hayatında olan yaylar için de güzel hayal ve hedeflerine ulaşma zamanı diyebiliriz. Görüşmek üzere. Kimlere geçiyorum? Oğlak burçlarına geçiyorum. Oğlaklar bakalım bu dolunayda neler var? Bu dolunay size bir sağlıkla ilgili şifa getirebilir. Bir rahatsızlığınız varsa güzel netice alma süreci olabilir. Birazcık da psikolojik olarak iyi gelecektir. Karamsar ruh halini arındıracak, gayet mutlu, enerjik olacaksınızdır. Şunu söyleyeyim, hem psikolojik hem fiziksel olarak bu dolunay iyi gelecek. Enteresan bir şekilde de hisleriniz çok güçlü olacak. Hani aklıma bir şey geldi, gerçek oldu, kendinizden şüphe etmeyin veya rüya gördünüz çıktı, kendinizden korkmayın. Tabii size hep şans şans dedik aşk hayatında. Dolunay günü yine o kadar güzel bir görünüm var ki ben ısrarcıyım. Son günleri olsa da bu şansın 23 Mayıs ve devamında aşkla ilgili çok güzel sürprizler, gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu güzellikler çocuğunuza dair de olabilir. Güzel neticeler alınacaktır. Çocuğa dair beklentiler Varsa kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kimlere geçiyorum? Kova burçlarına geçiyorum. Kovalar bakalım neler var bu dolunayda. Bu dolunay size çok şanslı gelecek. Her burca şu konu bu konuda tamamlanma diyoruz ama kova ve yükselen kova gerçekten ne dilemişsen <laughs> hani öyle söyleyeyim, Mayıs ayında takır takır gerçek olabilir. İnanılmaz göz önünde olacaksın. Gerek yaptığın işte, şirkette başarıların konuşulacak. Gerek sosyal hayatta yani veya öyle bir işin var ki ün kazanıyorsun, ününe ün katacaksın. Sen parmakla gösterileceksin ve beklentin neyse çok mutlu olacaksın. Dostlardan yana da çok şanslısın. Onların bir sürprizi veya bir gönül işine aracı olmaları gibi de bir şeyler yaşayabilirsin. Senin için çok ideal, güzel zamanlar. Bazılarınızın sevinci de hane ve ev konularında olabilir. Görüşmek üzere. Kimlere geçiyorum? Balık burçlarına geçiyorum. Bu dolunay neler getirir? Özellikle kariyer beklentisi olan balıklar veya yükselen balıklar varsa çok güzel netice alma süreci olacaktır. Özellikle diğer yeni aya kadar, 6 Haziran'a kadar bunun emeklerini göreceksinizdir. Kariyerde işte iş başvurusu olabilir, kendi işinizde müşteri ağınız genişler, çok güzel sevinçler kariyerde var. Tabii ki indirekt etkisi olarak bazı emellerimizin de gerçek olması vardı. Ben duygusal hayatta da çok güzel şeyler yaşayacak balık ve yükselen balık düşünüyorum. Özellikle biraz da kendinize bakma, düşünme, hani ben şunu istiyorum, şunu yapmalıyım gibi planları masaya yatırma vakti olabilir. Bazılarınız için de eğitim hayatında çok güzel sonuçlar alacağınız vakitler olacaktır. Özellikle lise ve altı öğrenciler varsa o gün çok güzel bir kavuşum var. Bunun bereketini göreceksinizdir. Ama en çok kariyer hayatı diyorum. Çalışmayanlar için de gelecek planı, hani bir şeye adım attınız, bir iş kurma veya bir yatırım yapacağım veya bir yerleşim yeri değiştireceğim, kendinize dair bir şey. Ne haber bekliyorsanız bu 23 Mayıs'tan sonra takır takır gelecektir. Görüşmek üzere.